Herkese merhaba. Bir önceki videomuzda birlikte Stuttgart'ı keşfetmiştik. Şimdi Tübingen'e giden R altı numaralı trendeyiz ve yaklaşık bir saat içinde varmış olacağız. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
iki bin yirmi dört yılını Tübingen'de kapatıyoruz.
Bizi çok güneşli ama çok da soğuk bir gün bekliyor. Tübingen'i keşfe çıkalım.
Altstadt'ta yürüyüşümüze başladık. Stuttgart'tan trenle yaklaşık kırk beş dakikada Tübingen'e geldik. İlk izlenimler güzel. Tatlı bir kasaba.
Marktplatz'a geldik. Burada görmüş olduğunuz bina Rathaus, yani belediye binası. Gerçekten çok ihtişamlı. Dışı çok güzel gözüküyor ve Neptün heykeli var. Ayrıca burada Marktplatz meydanında pazar da kuruluyormuş. Schloss bu taraf diyor. Kaleye, saraya çıkış yapıyoruz. Baden-Württemberg eyaleti en zengin eyaletlerden biri Almanya'daki ve Stuttgart'ta buranın başkenti, biliyorsunuz araba firmalarıyla ünlü. Mercedes-Benz, Porsche, bunların müzesini Stuttgart videomuzda göstermiştik. Eğer isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Evler bu şekilde ahşap, eski Alman evleri. Ama önünde elektrikli araba. Yani adamın Tesla'sı var. Oturduğu ev bu şekilde. Burada da var.
Buradayım. Buradayım be buradayım. Kalenin ilk girişinden itibaren sol tarafınızda şehir manzarası sizi karşılıyor. Kaiser Augustus'un büstü. Şapel gibi bir şey. Dini, dua etmek için zamanında yapılmış. Klostrofobisi olanlar girmesin.
Bakalım neymiş. Tünelmiş sadece bence. Burası da surlar. Buranın dışı.
Eyvah. Aşağı inmek istediğimize emin miyiz? Bir daha çıkamayız.
Eskiden kale olarak kullanılan bu yerleşke bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında da Üniversite Tübingen binası olarak kullanılmış. Şu anda müze. Bu üniversitenin avlusunda UNESCO Dünya Mirası listesinde olan iki tane orijinal heykel mevcut. Bu at heykeli ve bu kuş. Mamut dişinden, fil dişi gibi yapılmış ve tarihteki ilk insan yapımı sanat eserlerinden olduğu düşünülüyor.
Kalenin gözlem bahçesindeyiz. üç yüz altmış derece her taraf buradan görülebiliyor. Aa, Ayşegül oradaymış. <laughs> Kulübede ne varmış? Teleskop. Burası gözlem kulesi. Rathaus'un yanından, Marktplatz'tan, sağdaki sokaktan aşağı doğru indiğinizde de şehir müzesi karşınıza çıkacak. Burası küçük bir meydan. Yazın geldiğinizde buradaki nehirlerde kano yapılabiliyor. Sağlıklı yaşam.
Tübingen gezimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Biz çok sevdik. Küçük, tatlı bir şehir. Umarım bir gün siz de görürsünüz.
Yolunuz düşerse buralara yakın mutlaka uğrayın deriz.
Videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.